Merhaba sevgili Oğlak Burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazır mısınız? 4 Eylül haftası burç yorumumuzu yapacağım. Yükselen Güneşi ve Ay Burcu Oğlak olan tüm Oğlak Burçları, hadi enerjilerinizi gönderin. Bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız? Kartlarımız sizin için bir öngörüde bulunsunlar. Bir de ikisini de alalım. Değnek Prensi, Asılan Adam, Ay kartı, Değnek Altılısı, İmparatoriçe, Para Üçlüsü, Kılıç Şövalyesi, Kılıç, Değnek Ası, Değnek Üçlüsü ve Para Sekizlisi. Evet sevgili Oğlaklar, bu hafta bir şeye mi başlıyorsunuz? Düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz, başlamak istiyorsunuz ama korkularınız var. Başlamak istiyorum. Minik de olsun bir şeye başlamak istiyorum. Ama korkuyorum. Ya olmazsa, ya yapamazsam. Yani o kadar çok düşünüyorsunuz ki nasıl olacak? Ben artık bir şeyler yapmak istiyorum. Bir huzur istiyorum. Artık kendimi rahat hissedeceğim, rahat olmayı istediğim bir konum istiyorum diyorsunuz. Ama bunu başarıyorsunuz sevgili izleyicilerim. O kadar güzel oluyor ki yani korkularınızdan arındığınız zaman güzel bir şey elde edeceksiniz. Yani konum için mi korkuyorsunuz? Güzel bir konum elde etmek, iş konusunu kaybetmek mi istemiyorsunuz? İşte onu kazanıyorsunuz. Eğer ki bir şehir değişikliği mi? Güzel bir şehir değişikliği yapacaksınız ve orada mutlu olacağınız gözüküyor ve bolluğun, bereketin, huzurun geleceği gözüküyor size.
İş konusunda mı? Bu işe başlayacağım ama ya olmazsa, ya yapamazsam dediğiniz o ne konunuz varsa yapacağınız, başaracağınız gözüküyor. Zafer, zafer kartı çıkmış yani sevgili izleyicilerim, başaracaksınız ve ışığınız parlayacak. Orada konumunuz öyle güzel olacak ki yani yaşadığınız şehir mi, yaşadığınız ilişki mi, yoksa bulunduğunuz iş yeri mi, açacağınız iş yeri mi, her neyse kazançlı, bolluğun, bereketin, huzurun geldiği, neşenizin elde edeceğiniz, kazanacağınız bir konum elde ediyorsunuz sevgili izleyicilerim. Hadi gözünüz aydın, müjdemi isterim, altı yorumları yazarsınız. O yorumlarınızı istiyorum sizden. Ve bir şeyleri ispat edeceksiniz. Ben mutluyum, ben başardım. İşte bakın ben böyle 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 yaptım ve bunları kazandım. Ben bu şekilde elde ettim diye göstermek isteyeceksiniz. Öyle bir ihtiyaç duyacaksınız. Çünkü o kadar yorulmuşsunuz ki, o kadar kızmışsınız ki birilerine ya da bir şeylere kızmışsınız, bir şeylere öfkelenmişsiniz. Belki size destek olmayan, hani bu başardığınız, düşündüğünüz bir şeylere başlamak istiyorsunuz. Yeni bir hayata mı başlamak istiyorsunuz? Hani yeni bir ilişki mi, yeni bir iş mi, bir proje mi? Belki bir sağlık mı? Başlamak istiyorsunuz ama kimse yardım etmemiş size. Hiç kimse destek olmamış. O kadar hani kendi kendinize çırpınmışsınız. Kendi kendinize korkular içerisinde olmuşsunuz. Hani başlıyorum ya, bilmiyorum olur mu olmaz mı dediğiniz yerde hani başarıyorsunuz ya, artık diyorsunuz ki işte ben kendi kendime düşündüm ve başardım diyorsunuz. Herkese gösterme isteği duyuyorsunuz. Ben kendim yaptım, ben başardım diye. Yani insanlara da rest çekmişsiniz. Kavga etmek istiyorsunuz hatta. Yani tartışabilirsiniz böyle minicik. Ya siz karışmayın, ben başardım, ben istedim, ben yaptım, oldu diyorsunuz ve başlıyorsunuz. Korkularınızın olduğu bir şeye başlıyorsunuz ve o düşüncelere sıkı sıkı sarılıyorsunuz. Hayallerinize doğru gidiyorsunuz ama zaten zafer elde ediyorsunuz. Yani başarıyorsunuz, başardığınız şey başlıyorsunuz, gidiyorsunuz. Emeklerinize gidiyorsunuz. Neye emek harcadıysanız bu hafta boyunca o şeye doğru gidiyorsunuz sevgili izleyicilerim. Başlıyorsunuz artık. Şehir değişikliği mi başlıyorsunuz? İlişki mi başlıyorsunuz? İş mi başlıyorsunuz? Proje mi başlıyorsunuz? Net bir şekilde başlıyorsunuz. Korka korka başlıyorsunuz sevgili izleyicilerim. Bakın ufkunuz açık. Tutunduğunuz, sıkı sıkı tutunduğunuz o konularınıza gidiyorsunuz ama zafer elde edeceksiniz, unutmayın. Bir de bir şey saklıyorsunuz siz. Sakladığınız bir şey var sanki, kimseye söylemek istemiyorsunuz. Her şeyi söylerim ama bunu söylemem kimseye diyorsunuz. Ah, <laughs> kartlarımız artık çok konuştun. Ben kendimi atayım sen karıştırmadan dedi galiba. Sanırım bir sırrınız var kimseye söylemek istemediğiniz.
Belki de o söylemediğiniz sır sayesinde imparatoriçe olacaksınız. Yani bolluğun, bereketin, huzurun geleceği, ışığınızın parlayacağı, her şeyi söyleyerek değil, tamam bir şeyleri göstereceksiniz ama sakladığınız bazı şeyler var. O sakladığınız şeyler sayesinde zaten ışığınız parlayacak gözüküyor. Ateş Kralı, odaklan, odaklan, odaklan. Vizyonla hareket et ve bir lider ol. Yaratıcı birinden tavsiye al demiş sevgili izleyicilerim. Yani yapmak istediğiniz zaten odaklanıyorsunuz. Aslan adam düşünmek demek, düşünce demek. Odaklanıyorsunuz. Zaten düşünüyorsunuz iş konusunda da. İyice düşünün diyor, odaklanın diyor ve vizyonunla hareket et. Güzel bir liderlik yapın demiş sevgili izleyicilerim. Eğer ki odaklanamıyorsanız, yapamıyorsanız bir şeyleri bir türlü hani o kadar telaşın, stresin altında düşünemiyorsanız, sıkıştıysanız bir konuda birinden tavsiye alın demiş. Ya bir danışmanlık alın ya da fikrine güvendiğiniz birisinden, bir arkadaşınızdan, bir dostunuzdan, bir aile büyüğünüzden ya da bu işi bilen bir kişiden bir tavsiye alın demiş, önermiş kartlarımız. Hava sekizlisi, kapana kısılmışlık yanılgısı, özgüven eksikliği, harekete geçmekten korkma demiş. Bakın korkma, korkma. İki tane korkma diyor. Harekete geçmekten korkma, başla, korkma, korkma, başla. Korkularınızı yenin sevgili izleyicilerim. Eğer ki korkularınızı yenemiyorsanız bir danışmanlık alın. Her zaman hani sorunları kendimiz çözeceğiz diye bir şey yok. Birinden bir yardım alabiliriz, bir yardım isteyebiliriz. Parayla da bir danışmanlık almak da şart değil. Fikrine güvendiğiniz bir insan vardır. Onun yanında huzur bulursunuz, konuşmak istersiniz, kendinizi mutlu hissedersiniz. Onun fikrine güvendiğiniz bir kişi varsa, yani fikrinize saygı duyduğunuz, güvendiğiniz, sizi destekleyeceğini düşündüğünüz, gidin bir tavsiye alın sevgili izleyicilerim. Bu korkularınızı bir anlatın. Belki size güzel bir tavsiye veren biri vardır. Başla diyor. Korkuların aslında senin bilinçaltında diyor çünkü kartlar. Sen aslında yapabilirsin. İyi bir vizyon sahibisin. Sadece korkuların var, endişeleniyorsun ama başlamaktan korkma demiş. Ve bırakmak, korkularını bırak diyor işte sevgili izleyicilerim. Korkularınızı bırakın. Bir dönemin ya da bir durumun sonu. Artık bir şeyleri bitiriyorsunuz. Ruhsal dönüşüm, hayatına devam etme zamanı. Hayatına devam et. Başla ve bitir, bitir, bırak, bırak ve başla diyor. Bırak ve başla. Zaten zafer senin, yıldızın parlak, şansın yaver gidecek. Bir konuda eğer sıkı sıkı tutunduğun bir konun varsa ya da korkuların varsa bırakın sevgili izleyicilerim. Bakın hayatına devam etme zamanı diyor. Başla, hayallerine sıkı sıkı tutunduğun hayallerin neyse başla, devam et demiş sevgili izleyicilerim. Emeklerinizin karşılığını bir bir alacağınızı unutmayın. Bolluğun akışı ve kazanç, güzel bir kazanç elde edeceksiniz. Her neyle uğraşıyorsanız yeter ki şu korkularınızdan arının, olur mu sevgili izleyicilerim? Evet, sizleri çok seviyorum.
O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurluyorum. Bu hikayeler kiminse de altı yorumlarınızı bekliyorum. Benim hikayem demeyi ihmal etmeyin. Ben de kimlerin enerjileriyle yorum yaptığımı merak ediyorum. Bu şekilde sizlere faydam olduğunu görünce çok mutlu oluyorum. Evet, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun sevgili izleyicilerim.